Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben daha doğrusu dün ya da bir önceki gün mü ne işte, daha tam hatırlamıyorum. Dün ya da bir önceki gün 1000 kupa Colt yaptım sonra ve bunun taktiğini falan açık açık vereceğim. Bir dakika. Ne? Şu an 250. sıradayım. İlk 200'de değilim şu an. İlk 200 olabilmem için 1011 kupa toplamam lazım. Eğer 1011 kupa toplarsam yani 192. sıraya geçmiş olacağım. Bunda bir maçta <laughs> düşünün daha çok böyle 17 kupa falan kazanıyormuşum. 17 24 kupa eder. 1000 1024, yani bayağı bir maçtan direkt ilk 250'den 151'e falan çıkmış olurum. 153'e. 153. sıraya. Neyse. Ve arkadaşlar bu taktikler gerçekten çok iyi. Şimdi benim taktiklerim şey bence arkadaşlar Shelly, Max, yani ilk önce söylemem gereken şey Colt tekli modlarda, yani solo modlarda, yani duello, kupalı kaçış, avcılar ve tek hesaplaşmada oynanılan karakterlere göre çok güçsüz bir karakter olduğu için yani çok dikkatli olmanız lazım ve size daha sonra sıkıntı yapabilecek olan karakterleri direkt yani bu anında kesmeniz lazım ama biraz dikkat edin, yani onu kesmenin sonucu sizin sıra sizde yapmamalı. Eğer onu kesmek riskliyse, yani onu kesmeye gitmek riskliyse yapmayın, bence daha iyi. Bir de Shelly, Surge, Tara, Edgar, Fang yani gibi mesela bir sürü, yani solo modda oynanan karakterlere göre çok güçsüz olduğu için yani şey yapmalı, yani çok dikkatli olması lazım yani bir Colt'un yani. Bundan dolayı bir de ben hız yıldız gücünü seçtim. Kalkan yıldız gücü çok önemli. Bir de hasar eşyası zaten yani bilirsiniz oyunun en güçlü eşyası hasar eşyası. Çünkü onun hesaplarını yanıltabiliyoruz bu şekilde. Bir de hiper şarj da bu arada arkadaşlar öyle zannetmeyin ki yani şeyden başka bir şey yapmıyor. E, Alandan başka bir işe yaramıyor. Ulti alanından başka bir işe yaramıyor zannetmeyin. Hızı arttırıyor. Bakın arkadaşlar, hız arttırması gerçekten çok önemli. Bu yıldız gücüyle beraber ayrıca yani 30 %39 hız artmış oluyor yani ve dodge atmanız çok daha kolaylaşıyor size, vuruş tutturma imkanları çok daha fazla azaldığı için ve hasarı %25 artması gerçekten bayağı iyi ve bu karakterin hiperini çok güçlü yapıyor. Ya gerçekten kalkanı da idare eder yani. Bir de arkadaşlar şu eşya burada ben şu haritada, bir dakika, bu mu? Ne ara gitti o haritaya? Evet. 21 saattir oynamıyorum ben. Wow, dünya rekoru. Yani benim rekorum daha doğrusu. Burada bir dakika. Zıp zıp pazar haritasında. Bir dakika, şuradan dostluk savaşından göstereyim. Dostluk maçı. Şuradan zıp zıp pazarı, evet. Bu böyle bir haritada yaptım ve bu harita yani Colt'un en iyi oynanabildiği kupalı kaçış haritası modundaki en iyi harita yani. Colt'u bu haritadan farklı yerde kasmanız çok zor olur. Çünkü orada ya atıcı kullanılıyor ya da yakın menzil kullanılıyor. Çimen, diğeri de çimenli zaten şu an oyunda olmuş olan. Şu an olan harita mesela dalgalı kumlar mıydı? Dalga kıranlı liman. Dalga kıranlı liman. Burada da şey var yani, çalı var. Burada da biraz yani çalı var. Bu yüzden burada da şey yapmak çok koltuk kasması gerçekten çok zor. Bundan dolayı ben yani zıp zıp pazarını tercih ediyorum arkadaşlar. Bu harita yani Colt'un en iyi oynanıldığı kupalı kaçış modundaki en iyi gittiği harita gerçekten. Ve yani bütün karakterlere falan dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli ve mümkün olduğunca pusmalısınız ama zamanı geldiğinde de çıkmanız lazım. Yani onu siz kendi mantığınızla belirlemelisiniz ama bu şekilde çok kolay bir şekilde yani 30 rank, 30, 31, 32, 33, 35 rank bile yapabilirsiniz belki yani Colt'u ve tabi bunun için iyi Colt oynamanız lazım. Tabi ben daha öncelerden random 1K Colt yaptığım için benim için pek fazla zor olmadı. Yani Larry Diyebilirsiniz orada Larry nerf yememişti ama Larry nerf yedikten sonra arkadaşlar ben iki defa fail yaptım. Birisinde 957'ye çıktım tabii mükemmel internetim sayesinde. Benim bayağı bir düştüm yani, yani 900'e düştüm, bayağı bir dediğim çok fazla değil. 900'e düştüm 957'den. Bir de ondan sonra 978'e çıktım. Tabii o hileli kombolar falan biliyorsunuz yani beleş 30 rank taktiği deneyen kişiler sürekli sürekli yani karşıma gelmeye başladı ve tabii ben 978 yapmadan önce de geldi tabii, çünkü yani eşleştirmeler bayağı uzun sürüyor şeyde. Hatta şuna bakın arkadaşlar, bakın. Bu maçı atmam 20, oğlum rahatsız etmeyi alayım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burada 21 saat 56 dakika önce, ama bundan bir önce attığım maç 22 saat 1 dakika önce. Yani arada 3-4 dakika falan fark var. O kadar uzun uzun sürüyor eşleştirmeler. Bundan dolayı karşıya sürekli şey geliyor. E, sürekli öyle şeyler, öyle kombolar geliyor. Ve 978 yapmadan önce de geldi yani 5-6 defa geldi ve 5-6 defa yani eksi 60, ben tabi 5-6 defa ben sanırım abartı olmuştur ama en az bir 3 defa falan geldi, 3-4 defa falan geldi, 4 defa geldi. Ve ben buna rağmen eksi 40 yani 40 kupa zarara girmeme rağmen 978 yaptım. Yani bayağı bir süremi, vaktimi de yedi o. Ve buna rağmen 978 yaptım. Ondan sonrasında tabi bu komp sürekli karşıma gelmeye başladığı için 900'e düştüm. Yani ben daha Colt'la bilgili olduğum için bu modda Colt oynamak benim için pek zor olmadı. Yani sizin de Colt'unuz bir 900 kupa falansa tabi random yani. Random 900'e falan çıkartabiliyorsanız 30-35 rank arası falan çok kolaycanın bu modda Colt'u yapabilirsiniz arkadaşlar ve bayağı uzattım. Videomuza geçelim.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go.
it, shake. Senoritas going loco. Shake it, shake. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a milli, check the price tag. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, huh, 'cause my style. Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake. Senoritas going loco. Shake it, shake. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a milli, check the price tag. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, huh, 'cause my style.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico, I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop is my style. Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico, I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop is my style.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake. Senoritas going loco. Shake it, shake. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, 'cause my style. Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake. Senoritas going loco. Shake it, shake. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic
Evet arkadaşlar, videodan bu kadardı. Umarım videoyu sevmiş ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten yaptığım şey zor. Yani bir başarı. Aynı zamanda size güzel bir yani taktik vermişim. Yani Colt nasıl oynanılır yani taktiği vermişim ve yani 1000 kupaya 1007 kupaya çıkarttım yani bu şekilde. Yani 1007 kupaya kadar çıkartmışım yani. O da var daha.
Bundan dolayı lütfen arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olun, bildirim zilini açın ki kanalım daha çok önerilsin ve size yani attığım videolardan haberdar olun. Zaten yaptığım editler değil. Yani videoyu beğenmeme sebebiniz ne olabilir ki yani arkadaşlar? Eğer videoyu beğenmemeniz için beğenmediyseniz beğenme sebebinizi yorumlara yazın. Gayet de güzel videolarım var. Çünkü gerçekten yani zor bir şey başardım. Ve güzel bir taktik verdim arkadaşlar. Yani benden daha kötü edit yapan ve daha kötü, aynı zamanda daha kötü oynayan kişiler bile yani benden kat kat daha fazla beğeni alırken benim nedense izleyicim bile yok. Lütfen arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.